Ölü bir yılan gibi yatıyordu aramızda. Yorgun, kirli ve umutsuz geçmişim. Oysa bilmediğim bir şey vardı sevgilim. Ben sende bütün aşklarımı temize çektim. İmrendiğin, öfkelendiğin, kızdığın ya da kıskandığın diyelim. Yani yaşamışlık sandığın geçmişim. Dile dökülmeyenin tenhalığında, kaçırılan bakışlarda, gündeliğin başıboş ayrıntılarında zaman zaman geri tepip duruyordu. Ve elbet üzerinde durulmuyordu. Sense kendini hala hayatımdaki herhangi biri sanıyordun. Biraz daha fazla sevdiğim, biraz daha önem verdiğim. Başlangıçta doğruydu belki. Sıradan bir serüven, rastgele bir ilişki gibi başlayıp, günden güne hayatıma yayılan, varlığımı ele geçiren, büyüyüp kök salan bir aşka bedeldin. Ve hala bilmiyordun sevgilim. Ben sende bütün aşklarımı temize çektim. Anladığındaysa yapacak tek şey kalmıştı sana. Bütün kazananlar gibi. Terk ettin. Senin için üç lirik parça yazmaya karar vermiştim. Kimsesiz bir yazdı. Yoktun, kimsesizdim. Çıkılmış bir yolun ilk durağında bir mevsim bekledim durdum. Çünkü ben aşkın bütün çağlarından geliyorum. Sanırım lirik sözcüğü en çok yüzüne yakışıyordu. Yüzündeki kuşkun kedere, gür kirpiklerinin altından kısık lambalar gibi ışıyan gözlerine, çerçevesine sığmayan munis, sokulgan, hüzünlü resimlerine. Lirik sözcüğü en çok yüzüne yakışıyordu.
Yaz başıydı gittiğinde, sersemletici bir rüzgar gibi geçmişti Mayıs. Seni bir şiire düşündükçe, kanat gibi, tüy gibi, dokunmak gibi. Uçucu ve yumuşak şeyler geliyordu aklıma. Önceki şiirlerimde hiç kullanmadığım bu sözcük usulca düşüyordu bir kağıt aklığına. Belki de ilk kez giriyordu yazdıklarıma, hayatıma. Yaz başıydı gittiğinde bir aşkın ilk günleriydi daha. Aşk mıydı, değil miydi? Bunu o günler kim bilebilirdi? Eylül'de aynı yerde ve aynı insan olmamı isteyen notunu buldum kapımda. Altına saat on altı diye yazmıştın ve on altı sıfır dörtte onu bulduğumda. Daha o gün anlamalıydım bu ilişkinin yazgısını, takvim tutmazlığını, aramızda bir düşman gibi duran zamanı. Daha o gün anlamalıydım benim sana erken, senin bana geç kaldığını. Gittin, koca bir yaz girdi aramıza, yaz ve getirdikleri. Döndüğünde eksik, noksan bir şeyler başlamıştı. Sanki yaz, birbirimizi görmediğimiz o üç ay. Alıp götürmüştü bir şeyleri hayatımızdan. Olmamıştı, eksik kalmıştı. Kırılmış bir şeyleri onarır gibi başladık yarım kalmış arkadaşlığımıza. Adımlarımız tutuk, yüreğimiz çekingen, körler gibi tutunuyor, dilsizler gibi bakışıyorduk. Sanki ufacık bir şey olsa birbirimizden kaçacaktık. Fotoromansız, tükürüksüz, hilesiz, klişesiz bir beraberlikti bizimkisi. Zamanla gözlerimiz açıldı, dilimiz çözüldü, güvenle ilerledik birbirimize. Gittin, şimdi bir mevsim değil, koca bir hayat girdi aramıza. Biliyorum, ne sen dönebilirsin artık, ne de ben kapıyı açabilirim sana. Şimdi biz neyiz biliyor musun? Akıp giden zamana göz kırpan yorgun yıldızlar gibiyiz. Birbirine uzanamayan, boşlukta iki yalnız yıldız gibi acı çekiyor ve kendimize gömülüyoruz. Bir zaman sonra batık bir aşktan geriye kalan iki enkaz olacağız yalnızca. Kendi denizlerimizde sessiz sedasız boğulacağız. Ne kalacak bizden?
Bir mektup, bir kart, birkaç satır ve benim şu kırık dökük şiirim. Sessizce alacak yerini nesnelerin dünyasında. Ne kalacak geriye savrulmuş günlerimizden? Bizden diyorum, ikimizden ne kalacak? Şimdi biz neyiz biliyor musun? Yıkıntılar arasında yakınlarını arayan öksüz savaş çocukları gibiyiz. Umut ve korkunun hiçbir anlam taşımadığı bir dünyada bir şey bulduğunda neyi ne yapacağını bilmeyen çocuklar gibi. Ve elbet biz de bu aşkla büyüyecek, her şeyi bir başka aşka erteleyeceğiz. Kış başlıyor sevgilim. Hoşnutsuzluğumun kışı başlıyor. Bir yaz daha geçti hiçbir şey anlamadan. Oysa yapacak ne çok şey vardı ve ne kadar az zaman. Kış başlıyor sevgilim. İyi bak kendine. Gözlerindeki usul şefkati teslim etme kimseye, hiçbir şeye. Upuzun bir kış başlıyor sevgilim. Ayrılığımızın kışı başlıyor. Giriyoruz kara ve soğuk bir mevsime, mevsime, mevsime. Kitaplara sarılmak, dostlarla konuşmak, yazıya oturup sonu gelmeyen cümleler kurmak, camdan dışarı bakıp puslu şarkılar mırıldanmak. Böyle zamanlarda her şey birbirinin yerini alır. Çünkü her şey bir o kadar anlamsızdır. İçimizdeki ıssızlığı doldurmaz hiçbir oyun. Para etmez kendimizi avutmak için bulduğumuz numaralar. Bir aşkı yaşatan ayrıntıları nereye saklayacağınızı bilemezsiniz. Çıplak bir yara gibi sızlar paylaştığımız anlar. Eşyalar gözünüzün önünde durur. Birlikte yarattığınız alışkanlıklar. Korkarsınız sözcüklerden, sessizlikten. Bakamazsınız, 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 bakamazsınız.